Değerli izleyiciler, programımızın yeni bölümü için Trabzon'dan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Terrace Kafe'de Serhat Bey'in konuğuyuz. Bugün hem kendilerini tanıyacağız hem de işletmelerini sizlere tanıtmış olacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizlere öncelikle biraz kendinizden bahseder misiniz?
Şöyle, ismim Serhat Sağır. Yaklaşık 15 yıldır hizmet sektörünün içerisindeyim. 3-4 yıldır, 3,5 sene oldu galiba burayı açalı. 3,5 senedir de Terrace Kafe olarak hizmet vermekteyiz.
Yıllar boyunca Türkiye'nin birçok yerinde yapmış olduğunuz gözlemler doğrultusunda vizyoner bir bakış açısıyla burayı açmışsınız. Peki şu anda hizmetlerimiz neler, neler sunuyoruz müşterilerimize?
Yani aslında şöyle, biz kahvaltı ağırlıklı bir işletmeyiz baktığımız zaman ama dünya mutfağının geneline de hitap ettiğimizi düşünüyorum. Kahvaltılar, gözlemeler, burgerler, onun yanında dünya kahveleri, bu çeşit ürünlerimiz de var.
Peki et, balık, tavuk gibi sağlıklı ürünlere yer veriyor muyuz?
Tabii ki ızgara ürünlerimiz de var. Ama dediğim gibi biz aslında yola kahvaltı diye çıktık. Günün sonunda işi ızgaralara kadar bağladık.
Bölgenin ihtiyacı doğrultusunda sizler de sürekli kendinizi yeniliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgiler.
Ben teşekkür ederim. Sizlerin de ayağına sağlık.
Bir başka programda görüşene kadar hoşça kalın.